Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP'deki son durumları birlikte değerlendireceğiz. Bunun yanı sıra önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor, bunları biraz konuşacağız. XRP'nin ilk olarak genel tablosuna biraz bakalım. Son 24 saat içerisinde fiyatta %10'luk bir artış var. 2.7 dolar seviyelerine kadar yükseldi XRP'nin fiyatı ve bununla birlikte hacimde de elbette bir yükseliş görüyoruz. 6.18 milyar dolar seviyelerinde %12.90'lık bir yükseliş görüyoruz XRP'nin son 24 saatteki hacminde. Onun dışında biliyorsunuz dün sizlerle bir haberi paylaşmıştık. Ripple davası ile ilgili önemli gelişmeler yaşanabileceği yönünde. SEC'nin kapalı kapılar ardında bir toplantı gerçekleştireceği ve bu toplantıda bazı başlıkların görüşüleceği söyleniyordu. Dava taleplerinin sonuçlandırılması ve bunun gibi farklı başlıklar altında bir toplantı geçmesi yönünde beklenti vardı. Gece saatlerinde Brad Garlinghouse'un paylaşımı gündeme gerçekten bomba gibi düştü ve XRP'nin fiyatında da aslında hareketli saatler böyle başladı diyebiliriz. Şöyle Brad Garlinghouse, XRP, Ripple CEO'su dün böyle bir paylaşımda bulundu. Dedi ki dün Washington'da aksiyon dolu bir günün ardından kripto için net, yapıcı ve inovasyon yanlısı düzenleyici çerçeveler oluşturan anlamlı iki partili mevzuatı ilerletmek için sonunda inanılmaz bir fırsat olduğu hissiyle ayrıldım. Sonrasında da bu büyük liderlere ve fotoğrafta olmayan diğerlerine ve daha fazlasına teşekkür ederim demiş. Burada da senatörlerin, bakanların vesaire isimleri bulunuyor. Şimdi bu orijinal bir hesap, zaten bunu belirtmemize gerek yok diye düşünüyorum. Brad Garlinghouse'un kendi onaylı hesabı, şöyle görüyorsunuz, 1.1 milyon takipçili Ripple'ın CEO'su olarak bu şekilde bir paylaşımda bulundu. Ve bu sabah saatlerinde özellikle geçtiğimiz dakikalarda da çok daha güçlü bir performans görüyoruz. Tabii ki şu anda piyasada dönen ETF haberleri, SEC ve Ripple arasındaki davanın tamamlanacağı yönündeki haberler elbette burada XRP'nin yeniden güçlü bir performans sergilemesine yol açtı ve Brad Garlinghouse'un bu şekilde fotoğraflı paylaşımı da acaba davada artık sona mı geliyoruz? Ve dünkü işte SEC toplantısının başlıklarına da baktığımızda galiba yavaş yavaş bu dava sona erecek beklentileri oluşturdu ve ETF haberlerinin de burada daha yüksek sesle artık konuşulmaya başlanmasının ben XRP'nin fiyatında doğrudan bir etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Onun dışında şöyle Jack the Rippler'ın paylaşımı var. Bunu da sizlerle paylaşayım.
SEC XRP 19B4 dosyalarını resmen kabul etti denmiş. Burada da artık bir ETF haberleri tabii ki dillendirilmekte haklı diyebiliriz. Burada görüyorsunuz işte Grayscale'ın başvurusuyla ilgili bazı sanırım açıklamalar var. XRP Trust ile ilgili bazı açıklamalar var. Bakalım, yani ETF haberlerinde gerçekten artık daha sık bence XRP'nin adı geçecek gibi duruyor. Hem ETF haberleri hem de SEC ve Ripple arasındaki dava ile ilgili yeni gelişmelerin ben hız kazanacağını ve XRP'nin fiyatının da tabii ki yükselmekte haklı olduğunu burada düşünüyorum. Grafiklere geçecek olursak XRP şu anda 2.74 dolar seviyesine bile ulaşmış durumda ve güzel bir şekilde yükselişini sürdürüyor. Burada bizim için önemli nokta artık 3 dolarlı seviyeler diye düşünüyorum. Çünkü XRP daha öncesinde işte 2.68 bölgesi üzerinde veya 2.70 dolar seviyesi üzerinde hareketler sergilediğinde 3 dolar bölgesi artık buradaki sonraki hedef nokta oluyor. Çünkü arada hem çok bir fark yok hem de bu bölgeye baktığımızda aralık gerçekten çok boş. Bu nedenle ben burada artık XRP tarafında 2.70 üzeri kapanışlar sonrasında 3 dolar bölgesinin hedeflenebileceğini düşünüyorum. Daha da yukarısına baktığımızda 3.14 ve 3.35 seviyeleri var. Şimdi özellikle 3.14 bölgesi de kritik çünkü 3.14 ve üzerinde kapanışlar sergilediği takdirde bence burada sonraki hedef noktası artık yeni bir zirve noktası olacaktır. Yeni bir zirve noktası arayışı içerisinde olabilir XRP. Bunun da sebebi şu, XRP uzun zaman aynı fiyat aralığında sıkıştığından 3 dolar seviyesini bile piyasalar artık hedeflemiyordu ama zirve noktasını bir kere aştıktan sonra artık XRP tarafında çok daha üst noktalar hedef olacaktır. Özellikle topluluk bazlı baktığımızda zaten farklı fiyat tahminleri vardı biliyorsunuz. 3,5 dolar, 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar seviyelerine kadar XRP topluluğunda dillendirilen seviyeler vardı. Burada bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapılması durumunda XRP bence kendisine artık yeni bir zirve noktası arayışı içerisinde olabilir. 3 dolar seviyesi bunun fitilini ateşleyecektir. 3.14 ve üzerindeki kapanışlarda yeni bir zirve noktası arayışı içerisinde olmasına bence katkıda bulunabilecek seviyeler. Destek olarak baktığımızda 2.68 şu anda güzel bir nokta. Olası geri çekilmelerde tabii ki bu seviyeler bizim için kritik. Daha da aşağısına baktığımızda 2.5 dolar bölgesi XRP için çok güzel bir destek noktası konumunda. Bu seviyelerin de kırıldığı senaryoda 2.27 bir sonraki güçlü destek noktamız. Onun dışında XRP Bitcoin paritesi karşısında biliyorsunuz bir düşen trend oluşumu vardı ve burada iki kere test ettikten sonra bir geri çekilme keskinleşti. Market crash yediği esnada burada XRP'nin çok daha aşağılara sarktığını gördük Bitcoin paritesi karşısında. Sonrasında toparlamaya çalıştı, belli bir fiyat aralığında devam etti ve bugün 3. denemesinde bu seviyenin üzerine bir hamle yaptı. Şimdi burada bizim için önemli nokta bu seviyelerin üzerinde 4 saatlik kapanış yapabilmek. Yani düşen trendin kırılımı için bir konfirmasyon alabilmek. Bunu sağladığımız takdirde 4.030'lu seviyeler bir sonraki önemli hedef noktamız.
Bu seviyelerin de yukarısında 4.0 38'li seviyeler bir sonraki güçlü direnç noktamız olacak ve bu seviyelere ulaştığında artık XRP adına diyeceğiz ki yine Bitcoin paritesi karşısında bir dirence ulaştı. Acaba sorular olacak. Eğer bu seviyeleri de güçlü bir kırılımla, güçlü bir hacimle kırabilirse 4.044'lü seviyeler bu sefer bir sonraki önemli direnç noktamız olacak. Onun dışında biliyorsunuz şöyle yorumlarda bulunuyorduk. XRP iyi bir performans sergilerse altcoin'lerin de pek çoğunda belki bir boğa sezonu başlatabilir, belki bir rally başlatabilir ve bu dominansın geri çekilmesinde önemli bir etken olabilir şeklinde yorumlarda bulunuyorduk. Her ne kadar şu anda Ethereum'da güçlü bir performans görmesek de XRP'nin bu yükselişi altcoin'lerin bazılarına da önemli oranda etkili oldu ve dominansın düşmesinde de yine büyük bir etken oldu diyebiliriz. Şöyle aşağılara doğru indiğimizde XRP yeniden 3. sırayı aldı ve baktığımızda neredeyse Ethereum'un arasında iki katlık bir fark kaldı market cap açısından. Yani burada XRP 5,5-6 dolar seviyelerine ulaştığında Ethereum'u market cap açısından geçebilir ve piyasanın en büyük ikinci coin'i olabilir. Tabii o sırada Ethereum'da yükselir vesaire. En azından burada XRP'nin 6, 6,5 dolar seviyelerine ulaşması, belki 7 dolar seviyelerine ulaştığı senaryoda Ethereum'u geçecektir diye düşünüyorum ve burada marketinde ikinci en büyük coin'i olacaktır. XRP şu anki bulunduğu noktada bile altcoin'leri etkileyebiliyor, dominansı etkileyebiliyor. Bu nedenle XRP'nin ben zaten güçlü bir proje olduğunu düşünüyorum ama burada ikinci sırada yer aldığı senaryoda altcoin'ler adına bence çok daha iyi bir izlenim bırakabilir diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak. Tabii ki bu bir varsayım, bunu da belirtelim. Ama şu anki piyasada baktığımızda durumlar bu şekilde. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.